Merhaba Paraksilen Kimya izleyicileri, A Y S kimyasal tepkimelerde entalpi P serisiyle karşınızdayız.
Dedi Mehmet Furkan Özdemir ve kimyasal tepkimelerde entalpi videosuyla başlıyoruz. Entalpi nasıl bir konu? Entalpi biliyorsunuz on birinci sınıf konusu. Entalpi çok çıkıyor. Arada çıkmadığı zaman olsa da çıkmadığı zamanlarda hızın içinde entalpiye ait bilgi soruyorlar. Kısa bir konu, zor bir konu değil. Tepkime entalpisi, yani genel entalpi soruları en çok çıkan. Sistemlerde enerji değişimi, yani hangi olaylar endotermik, hangi olaylar egzotermik. İstemlilik ki bu artık müfredatta yok ve kalorimetrik sistemler müfredatta yok şeklinde soru dağılımı var. Çıkmış sorulara baktığımızda yine hemen hemen, hemen hemen değil, son on yılda çıkmadığı yıl olmamış. Minimum bir, maksimumda iki, iki bin onu saymazsak soru ile karşımıza gelmiş entalpi arkadaşlar. O zaman eğer sizin için de uygunsa yavaştan entalpiye başlayalım. Başlayalım mı Mehmet Furkan?
Başlayalım.
Evet, entalpi. Arkadaşlar bir sistemde taneciklerin titreşim, öteleme, dönme gibi hareketlerinden kaynaklı kinetik enerjisi ve birbirleriyle etkileşimlerinden kaynaklı potansiyel enerjisinin toplamına maddenin toplam enerjisi diyoruz. Maddenin sahip olduğu bu toplam enerjiye ısı kapsamı, potansiyel enerji, tepkime ısısı veya entalpi gibi isimler veriyoruz. Bizim için entalpi bunların hepsiyle eş anlamlı. Gerçekte bilimsel olarak tabii ki farklılıklar var. Ancak biz A Y T kimyada lise düzeyinde bu farkları ihmal ediyoruz. Entalpi bizim için maddenin sahip olduğu toplam enerjisi veya ısı kapsamı veya potansiyel enerjisi veya tepkime ısısı dediğinde hep entalpisine bakacağız ve entalpiyi H ile ifade ediyoruz. Bizim daha çok kullanacağımız haliyle entalpiyi biraz daha bizim kullanacağımız haliyle tanımlarsak, entalpi sabit basınç altında gerçekleşen bir tepkimede alınan veya verilen ısı miktarıdır. Yani bir tepkimenin aldığı veya verdiği ısıya entalpi adını vereceğiz. Bir tepkimenin aldığı veya verdiği ısı, yani entalpisi, tepkimedeki maddelerin fiziksel haline bağlıdır. Neden? Çünkü hal değişimi enerjiyle olur. Madde katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçiyorsa enerji alıyordur veya gazdan sıvıya, sıvıdan katıya geçiyorsa enerji veriyordur. E biz de burada enerji değişimini incelediğimize göre doğal olarak fiziksel halin değişimi enerji değişimini etkilediği için tepkimenin enerjisini de etkiler. Ortamın sıcaklık ve basıncına bağlıdır. Madde miktarına bağlıdır bir tepkimede alınan veya verilen ısı miktarı.
Bir tepkimede alınan veya verilen ısı miktarı yani tepkime entalpisi. Tepkimenin izlediği yola bağlı değildir. Tepkimede kullanılan katalizöre bağlı değildir. Arkadaşlar maddenin sahip olduğu toplam enerji olarak tanımladık ya entalpiyi veya potansiyel enerji olarak. Bunu doğrudan ölçemiyoruz. Ancak sistemin ilk enerjisi ile son enerjisi arasındaki farkı yani aldığı veya verdiği enerjiyi ölçebiliyoruz. Bu anlamda biz her ne kadar ağız alışkanlığıyla entalpi, entalpi, entalpi falan desek de bizim aslında bahsettiğimiz entalpi değişimidir. Ancak entalpi değişiminden bahsedebiliriz. Bu yüzden kimyasal tepkimelerin entalpisini yani entalpi değişimini büyük H harfiyle değil delta H ile gösteriyoruz arkadaşlar. Peki nasıl buluyoruz? Son durumdaki entalpi eksi ilk durumdaki entalpi, yani ürünlerin entalpileri toplamı eksi girenlerin entalpileri toplamı ile hesaplıyoruz. Yavaş yavaş bunun hesaplaması nasıl oluyor? Bunu da göreceğiz. Öncelikle tepkimeleri bir entalpi açısından sınıflandıralım. Tepkimeler, bu not niye bu kadar kaymış? Ha yok, okları alt alta geçirmek için ben yapmıştım, pardon. Tepkimeler ısı alan yani dışarıdan ısı alan endotermik ve dışarıya ısı veren egzotermik olmak üzere entalpi açısından iki türlüdür. Yani tepkime gerçekleşirken ya dışarıdan ısı alır, biz bu tepkimeye endotermik deriz, ya da dışarıya ısı verir. Endotermik tepkimeler ısı aldıkları için sahip oldukları enerjilerini arttırırlar. Yani ben H iki O'ydum. Isı alarak H iki ve O ikiye ayrıştım. İşte ısı aldığım için ben tepkimeden çıktığımda daha yüksek enerjili maddeler olarak çıkacağım. Yani endotermik tepkimelerde ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerden yüksektir. Endotermik tepkimeler ısı aldığı için biz endotermik tepkimede alınan ısıyı ya tepkimenin girenlerine yazarız. Yani tıpkı madde gibi gösteririm. H iki O ile beraber iki yüz seksen beş kilojül ısı girdi tepkimeye. Tepkimeden H iki ve O iki çıktı diye gösteririm. Ya da tepkimeyi yazar, entalpiyi ayrıca işaretiyle gösteririm. Endotermik tepkimelerde entalpinin işareti pozitiftir arkadaşlar. Neden? Çünkü entalpi son durum eksi ilk durumla hesaplanıyordu. Hani ürün eksi giren. E endotermik tepkimeye bak bakalım, ben girdim, yüksek enerjili çıktım. O zaman son durum eksi ilk durum yaptığımda yüksek enerji eksi düşük enerji yapacağım için entalpinin işareti pozitif çıkacak. O zaman endotermik bir tepkimenin entalpisini gösterirken enerjiyi ya girenlere yazıyorum ya da entalpinin pozitif olduğunu belirtiyorum. Endotermik tepkimelerde ürünlerin toplam entalpisi girenlerden büyüktür. Bu yüzden ürün eksi giren yaptığımda tepkime entalpisi pozitif çıkar. Endotermik tepkime ısı aldığı için tepkimeyi ısıca yalıtılmış bir kapta gerçekleştirirseniz ortamın sıcaklığı düşer. Dikkat! Endotermik tepkime ortamı soğutur. Endotermik tepkime ortamı soğutur. Çünkü enerji alıyor.
Dikkat! Bize tepkimelerin özelliklerinden sorduğu bir şeyde kararlılık, kararlılık. Hangisi daha kararlıdır diyor. Ürünler mi daha kararlıdır, girenler mi daha kararlıdır? Bunu soruyor. Eğer soru size herhangi bir sıcaklık sormuyor, enerji bakımından kimler kararlıdır diye soruyorsa siz düşük enerjili maddeler kararlıdır diyeceksiniz. Soğukta kararlılığı soruyorsa yine düşük enerjili maddeler kararlıdır diyeceksiniz. Ancak yüksek sıcaklıkta kim kararlı diyorsa yüksek enerjili. Varsayılan kararlılık düşük enerjili. Soğukta düşük enerjili. Sıcakta yüksek enerjili maddeler kararlı. Hemen grafiğe dön. Kim düşük enerjili? Su. Dolayısıyla bu tepkimede enerji açısından kim kararlıdır diyorsa su diyeceksin. Yani girenler. Bu tepkimede düşük sıcaklıkta kim kararlıdır diyorsa düşük enerjili olan, yani girenler. Bu tepkimede yüksek sıcaklıkta kimler kararlıdır diyorsa yüksek enerjili olanlar, yani ürünler. Düşük sıcaklıkta düşük enerjili olanlar, yüksek sıcaklıkta yüksek enerjili olanlar kararlıdır. Bir şey demiyorsa yine düşük enerjili olanlar kararlıdır. Endotermik tepkimelerde. Peki kimler endotermik? Hadi bakalım. Kimler ısı alarak gerçekleşiyor? bir. Düzenli yapıdan daha düzensiz yapıya geçişler. Yani katıdan sıvıya, sıvıdan gaza doğru olan geçişler. Bunlar kesin endotermik. Birçok, kesin değil bakın. Birçok katının suda çözünmesi endotermik. Şöyle işaretleyelim mi? Düzenliden düzensize geçenler endotermik. Birçok katının çözünmesi endotermik. Bir atomdan elektron koparma. Yani nötr bir atomun katyon oluşturması kesinlikle endotermik. Hatta nötr bir atomu katyon oluşturmak için vermemiz gereken enerjiye iyonlaşma enerjisi diyorduk ya, tanımı bu, vermemiz gereken enerji. Birçok analiz tepkimesi, bakın hepsi değil, birçok analiz tepkimesi. Kimyasal türleri birbirinden ayırmak, yani bağ kırılması, var olan bağın kırılması kesin endotermik, genel değil. Yanma olaylarından sadece azotun yanması endotermik olarak gerçekleşen olaylarımız arkadaşlar. Bunları bileceğiz. Tepkimelerin de hangisi endo hangisi egzo diye bize soruyorlar arkadaşlar. O zaman bunları bildiğimizi düşünürsek hadi endotermik tepkimeler hakkındaki soruyu cevaplayalım. Şimdi önce tepkimeye bakıyoruz. Bakın ürünlerin enerjisi girenlerden yüksek. Sen girensin, tepkimeye girdin. Tepkimeden yüksek enerjili olarak çıkmak istiyorsun. O zaman ne yapacaksın? Enerji alacaksın. Sürekli enerji almaya muhtaçsın sen. Sürekli almaya muhtaç olduğun için tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam etmez. Sana sürekli enerji lazım. Toplam entalpi zamanla artar. Entalpi potansiyel enerji aynı şeydi. Bakın zamanla artıyor ki ısı alırsan sahip olduğun entalpin artar. Enerji bakımından kim kararlı diyorduk hiçbir şey demiyorsa? Efendim? Düşük enerjili olanlar. Okey. Grafik H iki O'nun analizine parçalanmasına ait ve endotermik tepkimelerde entalpi sıfırdan büyüktü. Gayet doğru. Hadi.
Söyleyin bakalım hangileri endotermik? Mumun yanması. Furkan, yanma sırasında maddeler ısı alır mı? Isı verir mi yanan maddeler? Furkan.
Bana mı sordunuz?
Evet, başka Furkan yok burada. Söyle bakalım. Yanan maddeler ısı alır mı, verir mi? Değil mi? Yanma tepkimeleri azotunki hariç egzotermiktir. Dışarıya ısı verir. Erime, katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçme, ısı alan, süblimleşme yine katıdan gaza geçtiği için ısı alan bir olay sevgili arkadaşım. Bir tepkimenin entalpisi en başta söylemiştik, madde miktarına bağlı. Bir odunu yakmakla iki odunu yakmak sırasında aynı enerji açığa çıkmaz. Fiziksel hale bağlı hal değişimi enerji alışverişiyle oluyor. Ortamın sıcaklığına bağlı her üçü de tepkime entalpisini etkiliyor. Yol ve katalizör etkilemiyor. Elektroliz. Nasıl elektroliz ediyorsun? Elektrik enerjisi veriyorsun değil mi? İşte enerji, o da enerji. Enerji alarak gerçekleşiyor olay endotermik. Katıdan gaza geçme, katı sıvı sıvı gaz endo. Yanma egzotermik demiştik. Oldu değil mi? Endotermik tepkimeler yerleşti. Hadi o zaman egzotermik tepkimeler. Tahmin edeceğiniz üzere dışarıya ısı vereceğiz. Dışarıya ısı vereceğin için yüksek enerjili girip düşük enerjili olarak çıkacaksın. Başlangıçta enerjin yüksek, enerjiyi verdin, enerjini kaybettiğin için daha düşük enerjili olarak çıktın. Peki daha düşük enerjili olarak çıktıysan son durum eksi ilk durum yaptığında düşük enerjiden yüksek enerjiyi küçük sayıdan büyük sayıyı çıkardığın için tepkime entalpisinin işareti ne çıkacak? Efendim? Evet, negatif. Tepkime entalpisi endotermiklerde pozitif, egzotermiklerde negatiftir. Peki bu tepkimenin entalpisini nasıl göstereceğiz? Tıpkı ısıyı bir ürün gibi tepkime sonucunda ısı açığa çıkıyor ya, tepkimenin ürünlerini yazabilirsin. Yani H iki ile O iki girdi, H iki O ile beraber iki yüz seksen beş kilojül ısı açığa çıktı. Veya tepkimeden bağımsız olarak yazarsın, bu defa işaretini belirteceksin. Endotermikte nasıl yazıyorduk? Ya girenlere yazıyorduk ya artı olduğunu belirtiyorduk. Burada da ya ürünlere yazıyoruz ya eksi olduğunu belirtiyoruz. Ürünlerin toplam entalpisi girenlerden düşük. Isıca yalıtılmış kapta gerçekleşirken ısıca yalıtırsan oturduğun odayı ve egzotermik bir olay, örneğin kağıdı yakarsan ne olur? Ortamın sıcaklığı artar. Egzotermik tepkimelerde son durumdaki maddelerin enerjisi düşük olduğu için düşükten yükseği çıkardık, entalpi negatif çıktı. Egzotermik tepkimelerde enerji bakımından kimler kararlı? Bir şey demiyorsak soğuk olanlar kararlıydı. Yani enerji bakımından H iki O kararlı. Enerji bakımından bir şey denmiyorsa sıcaklığı, enerjisi düşük olan kararlıdır.
Peki kimler egzotermik, hadi bakalım. Kimler egzotermik? Biraz öncekilerin tersi. Düzensizden daha düzenliye geçişler. Yani gazdan sıvıya, sıvıdan katıya doğru geçişler kesin egzotermik. Gazların tamamının, gazların tamamının bu kesin ve katıların bazısının suda çözünmesi egzotermik. Bazı atomların elektron alması, elektron ilgisi enerjisi egzotermik bazen ama hepsi değil. Bazı sentezler, analizler endoydu. Bağ oluşumu, bağ kopması endoydu, kesin. Bağ oluşumu da kesin egzotermik. Azotun yanması dışındaki yanma olayları, o da azot hariç kesin. Nötrleşme tepkimeleri ve metal asit tepkimeleri genellikle egzotermiktir. Yanma, nötrleşme, metal asit, elektron alma, bağ oluşumu, sentez, gazdan katıya geçme genellikle egzotermik olaydır. Egzotermik girdin, enerji verdin, düşük enerjili olarak çıktın. O zaman son durum eksi ilk durum yaptığında düşük enerji eksi yüksek enerji, entalpi negatif. Ürünlerin entalpileri toplamı girdin, düşük enerjili olarak çıkıyorsun. Ürün burası. Ürünlerin entalpileri toplamı girenlerden daha düşüktür. Zamanla entalpi yukarıdan aşağı doğru ne oluyor? Azalıyor egzotermik tepkimelerde. Hadi bakalım. Entalpiyi nereye yazmış? Ürüne. O zaman egzotermik. Egzotermik tepkime gerçekleşirken ortamın sıcaklığı artar. Sobayı yaktın, ortam ısınır. Tepkime başladıktan sonra kendi kendine devam eder. Sobayı yakmaya başladın. Kendi kendine sürekli yanıyor. Senin enerji vermene gerek kalmıyor artık. Egzotermik tepkimelerde ürünler girenlerden düşüktür, hatırla. Isı verdiğin için daha düşük enerjili madde olarak çıkıyorsun. Enerji bakımından kim diyorduk? Enerjisi düşük olan diyorduk değil mi? E, ürünlerin enerjisi düşükse enerji bakımından da ürünler daha kararlıdır. C O ikinin oluşum ısısı doksan dörttür. Bunun ayrıntılı bir tanımı var. Az sonra yapacağız. Şimdilik E şıkkını önemsemiyoruz. Hangisinde ürünlerin enerjisi girenlerden büyüktür? Hemen bakıyorum. Ürünün enerjisi girenden büyükse, ürün büyükse endo. Hangisi endo diyor? Elektroliz endo. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçme, buharlaşma endo. Azotunki hariç yanmalar egzo. Nasıl? Güzel oldu mu? Hangileri egzotermiktir? Tüm gazların suda çözülmesi egzo, katılarınsa bazısının egzo demiştim, hatırla. Şekeri biliyorum, şeker endo. Katılar genelde endo da şeker endo kesin biliyorum, çayda çok çözünüyor. Buzun suya dönüşmesi, gazdan sıvıya, sıvıdan katıya dönüşmesi egzoydu. E, buz katı katının sıvıya dönüşmesi de Endo ki hani buzu eritmek için ısı veriyoruz zaten biliyorsunuz. Onu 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 biliyoruz değil mi? Onda bir sıkıntı yok. Evet. Ne diyor? Burada X, Y, Y, Z tepkimesi egzotermik, M, K, L endotermik. Bir sistem egzotermiğin özelliği A, endotermiğin C, hem egzo hem endonun B oluyor. Bu sistemle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Hadi bakalım. Entalpinin işareti pozitiftir. Endo olması lazım. Yani C noktası. Doğru. Ürünlerin entalpisi daha büyüktür. Bak hemen şurada var grafik. Bak bak. Ürünün entalpisi büyükse giren madde ürüne dönüşmek için enerji alacak. Yani endo olacak. Yine C. Tamam. Reaktifler kararlıdır düşünüyorum. Reaktif giren. Giren kararlıysa girenin enerjisinin düşük olması lazım. Kararlılık düşük enerjiliydi. Bak yine şurada endotermikte girenlerin enerjisi düşük. Bu da C olması gerek. Başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Egzotermik o. A. Ürün gaz yerine sıvı olursa entalpi azalır. Bu ikisi için de doğru arkadaşlar. Niye ikisi için de doğru? Neden? Why? Hadi bakalım. Ürünün fiziksel halinin gaz yerine sıvı olması neden hem endotermikte hem egzotermikte entalpiyi azaltıyor? Şimdi girdim, enerji aldım, yüksek enerjili olarak çıktım. Burası potansiyel enerji. O endotermik. Girdim, enerji verdim, düşük enerjili olarak çıktım. Bu da egzotermik. Şimdi ürün gaz olsun burada. Burada ikisinde de ürün gaz olsun. Soru diyor ki ürünün gaz yerine sıvı olması. Şimdi düşünüyorum, gaz sıvı olursa gaz en yüksek potansiyel enerji, enerjili hal. Sıvı olursa sıvının potansiyel enerjisinin gazdan daha aşağı olması lazım. Yani sıvı burası. Burada da sıvı burası. Bak şimdi entalpileri gösteriyorum sana. Birinci olayda entalpi girenle ürün arasındaki fark ya şurasıydı. Ne oldu? Buraya azaldı. Endotermikte ürün gaz yerine sıvı olduğunda entalpi azaldı. İkinci olaya bakayım, entalpi buraya kadardı. Oo, buraya kadar. Entalpi arttı mı o zaman? Sorunun cevabı mı yanlış acaba? Hayır değil tabii ki. Sorunun cevabı yanlış olur mu tatlım? Yanlış olsa bile ben sana onun doğru olduğuna inandırırım. Rezil olmak için. Niye rezil olayım? Bana ne, bana ne, bana ne? Arkadaşlar egzotermik tepkimelerde entalpinin işareti negatif. Yani burada ısı eksi yüz iken eksi yüz elli oldu. Dolayısıyla entalpi azalmış oldu eksi yüzden eksi yüz elliye. Sana açığa çıkan ürünü söyleseydi, açığa çıkan ısıyı söyleseydi pardon, açığa çıkan ısı artardı. yüzden yüz elliye ısı artar, daha çok enerji verir ama verilen enerjinin işareti negatif olduğu için tepkimelerde tepkime entalpisi eksi yüzden eksi yüz elliye düşer diyoruz. Of course. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hemen bakalım. Eşit mollerde X, Y, Z kullanmışız. X kullanmışız. Açığa çıkan ısıları soruyor. Yine fiziksel hal. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Hemen grafiği çizeceksin. Hemen grafiği çizeceksin. Bunların hepsi egzotermik. Şöyle girenin katı olduğu, girenin sıvı olduğu, girenin gaz olduğu. Gaz, sıvı, katı değil mi? Gazın enerjisi en yüksek ya. Burası potansiyel enerji. Ürünün gaz sıvı katı olduğu, gaz sıvı katı. üç tane grafik çizdim. Şimdi soruda verilen birinci şık katı girmiş gaz çıkmış. Katı girmiş gaz çıkmış. Bu birinci tepkimenin entalpisi. İkinci tepkime katı girmiş sıvı çıkmış. Hemen sıvı burada. Bu ikinci tepkimenin entalpisi. Üçüncü tepkime gaz girmiş sıvı çıkmış. Gaz girip sıvı çıkmış. Bu da üçüncü tepkimenin entalpisi. Çok dikkat yine bak. Çok dikkat. Sorunun nasıl sorulduğu çok önemli. Neden? Çünkü tepkime entalpisini soruyorsa bu eksi yüz ise bu eksi yüz elli, bu eksi iki yüz. Ama açığa çıkan ısıyı soruyorsa işaretini almıyordum hatırla. yüz ısı açığa çıktı diyorum. yüz elli ısı, iki yüz ısı açığa çıktı diyorum. Dolayısıyla en büyük üç, sonra iki, sonra bir oluyor. Yani soru sana hangi ısı açığa çıktı diyorsa sen işaretini almayacaksın. Soru sana tepkime entalpisi nedir diyorsa işaretini alacaksın. Hangisi açığa çıkar? İşaret yok. Tepkime entalpisi ne? İşaret var. Bunu unutmuyorsun. Egzotermikte bu çok önemli. Kendine iyi bakıyorsun. İlk video bu kadar. İkinci videoda görüşmek üzere.